Herkese merhaba arkadaşlar. 1 Ocak Cuma İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de arkadaşlar 7 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İzmir'in altılısı da ikinci koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak ki ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurgu arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar İzmir programı akşam koşacak ki gündüz programında Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz Kocaeli koşacak, akşam programında da İzmir var arkadaşlar. İzmir'in de altılısı ikinci koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak. Maiden bir koşu var arkadaşlar. 4 yaş Arapları 1600 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 8 tane safkan start alacak ki ben burada özellikle Dilba takviyesiyle beraber daha etkin koşular koşmasını beklediğim 7 numaralı arkadaşlar oğlum Jaco var. Ben önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Gökhan Gökçe idaresi start alacak olan safkanın bugün için aksesuar değişikliğiyle beraber daha etkin olacağını düşünüyorum. Dilba takviyesinin ben safkana formunda en azından etkili bir artış olacağını düşünüyorum. Uygun grubu değerlendirip kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Günün arkadaşlar ilk ayağında 7 numaralı oğlum Jaco arkadaşlar Gökhan Gökçe idaresinde oldukça şanslı gözüküyor. Rakibhanesinde ise yine önemli pedigrisiyle dikkat çeken 3 numaralı Gölge Kral. Her ne kadar ilk iki startında isteneni koşamamış olsa da bugün için Mehmet Kaya ile beraber ki yine bu safkandan da etkili bir koşu gelecektir. Ve son olarak da arkadaşlar özellikle sevdiğim jokeylerden Mahmut Sabun idaresinde start alacak olan 4 numara arkadaşlar Güngör Baba. Bu safkan bir önceki yarışında bir joker temsilcisi zaten. Etkili bir yarış yapmıştı. Güzel bir ikinci çıkarmıştı ama son startında isteneni verememişti. Ben bugün için artık kendisini daha da iyi tanıyan jokey ile beraber uygun grubu değerlendirme şansının olduğunu düşünüyorum. Özellikle 7 diyorum. Rakibhanesinde arkadaşlar günün ilk ayağı için özellikle 4 ve 3 numaralı safkanları da sürpriz arama noktasında gün ilk ayağı için arkadaşlar şanslı safkan konumunda değerlendirebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te 4 ve yukarı İngilizleri 2100 metre mesafe kumda start alacağı bu koşuda 9 tane safkan start alacak ki burada aslında bir önemli bir pedigri var. Önemli bir safkan var. Bu da 9 numaralı Gürsuhan arkadaşlar. Bir Kaneko temsilcisi olan safkan için son startındaki yaptığı ikincilik bence bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Safkan oldukça uygun bir kiloyla start oluyor rakiplere nazaran. Ben bunun da avantajını kullanacağını düşündüğüm safkanın Berkan Çığla idaresinde kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum ki hatta küçük kuponlar için arkadaşlar risk edilebilir konumda da görüyorum 9 numaralı Gürsuhan'ı. Bu safkanın kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini ki bunlardan da özellikle çok formda olan 2 numaralı Hasan Efe, Mustafa Çiçek idaresinde bir hakim yavrusu olan bu safkandan iyi bir koşu çıkabilir ve 3 numaralı Go for the After arkadaşlar Nevzat Avcı idaresinde yine etkin bir yarış yapabilecek yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yani günün ikinci ayağı için özellikle 9 numaralı safkandan çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi 2 ve 3 numara safkanları rakibhanesinde değerlendirebiliriz. Günün 3. ayağı şartlı 4'te koşacak 4 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 6 tane safkan start alacak ki özellikle Kaysber temsilcilerin bu mesafede çok etkili koştuğunu düşünüyorum. O yüzden bu grup için arkadaşlar ben en azından kendi kuponumda 2 ve 3 numara safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağım. Yani 2 numaralı bilir kişi ki bilindiği gibi çok kez de tek verdiğim safkan, beğendiğim bir safkan, özellikle pedigrisine uyumlu görüyorum. İyi yarışlar koşuyor. Bugün için uygun kilosuyla beraber Mertcan Çelik'le beraber kazanma şansı çok yüksek gözüküyor. Rakibhanesinde yine 3 numaralı Gökçe Star dediğim gibi Gökhan Gökçe idaresi start alacak olan bu Kaysber temsilcisinde bugün için bilir kişiye önemli bir rakip olacağını düşünüyorum. Yani 2 ve 3 numara safkanları muhakkak kuponlarımızda değerlendirelim. Bu iki safkanı biraz daha öncelikli tutalım. Daha sonrasında arkadaşlar günün 3. ayağı için varsa yine takip atlarınızı günün bayağı için ekleyebilirsiniz. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te dişilere has olacak bir koşuda 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda start alacak 5 tane safkanın start alacağı bu koşu bence günün en dengeli, en zor koşularından biri arkadaşlar. Her ne kadar o da olsa kağıt üzerinde 1 numaralı Derin Doğa ve 2 numaralı Desert Lions'ın arkadaşlar biraz da ön plana çıktığı bir grup olsa da ben dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Yine 3 numaralı Amiral Holt'un Mertcan Çelik'le beraber ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Son startı fena olmayan yine 4 numaralı Frank'le arkadaşlar ve ilk startıyla çok dikkatleri üzerine çeken ama son startı çok kötü olan 5 numaralı Uyskat arkadaşlar yine bu safkanda bence çok ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Dengeli, birbirine yakın safkanların bir araya koştuğu bu grupta her ne kadar dediğim gibi kağıt üzerinde en azından 1 ile 2 numaralı safkanlar biraz daha ön plana çıkarsa da ben bütçemiz dahilinde muhakkak biraz daha fazla atın yazılmasının gerekli olduğunu düşündüğüm arkadaşlar ayaklardan biri. Dediğim gibi bugünün bu ayağında biraz daha sürprize müsait görüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1600 metre mesafe kumda start alacak 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için her ne kadar kalitesini şu ana kadar yansıtamasa da bugün için uygun bir grupta bulduğunu düşündüğüm 1 numaralı Gülbaba arkadaşlar Mehmet Kaya ile beraber çok şanslı gözüküyor. Bu safkan bu grubu geçme noktasında çok çok şanslı olacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde ise 4 numara Oğuz Şah yine beklentinin altında koşular koşsa da bugün için bu grubu değerlendirebilir ve son olarak da arkadaşlar 6 numara Toygu. Ben beğendiğim safkanlardan biri. Güzel bir karayağız yavrusu. Çetin Ok idaresi start alacak olan safkanın en azından grup içinde bence performansı en üst seviyede olan safkanlardan biri. Muhakkak yazılmalı, ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Yani özellikle 1 desem de rakibhanesinde arkadaşlar 4 ile 6 numaralı safkanları ben yine muhakkak kuponumda bulunduracağım. Hatta varsa arkadaşlar tuttuğunuz safkanlar günün 5. ayağı için bütçemiz dahilinde değerlendirmeye çalışalım. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı 2'de 4 ve yukarı Araplar izleyeceğiz. 1900 metre mesafe kumda start alacak 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için çok uygun bir grup yakaladığını düşündüğüm 3 numaralı Bütün Ayın arkadaşlar ben bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum. Mehmet Kaya idaresinde günün arkadaşlar son ayağında İzmir programının 3 numaralı Safkan'ı Mehmet Kaya idaresinde rahatlıkla kuponlara yalnız bırakabiliriz. Bu Safkan bu formuyla beraber bu grubu bence kolay geçecektir. Bu arkadaşlar kuponlara dediğim gibi rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.